Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Crash Royale oynuyoruz. Ee, bir bölümünü daha çektiydim. Siz like atmadınız, bir like vardı. Olsun diye ben yine de yeni geldiğim için yine de bir tane daha çekeyim diye düşündüm. Ama bu videonun iki, üçüncüsü gelmesi için beş like istiyorum. Ee, şimdi ilk önce bir parti modundan bir balon festivaline başlayalım. Kanalıma da abone olursunuz artık yani. Bir sürü video yaptım. beş altı Fortnite. Hemen şöyle. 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 Aa, yenileceğiz. O bin vurur ona, o bin vurur. Aa, az vurdu. Şimdi biz bir vurak. Şöyle bir uçak. Yes, yendik. Böyle yenilirsiniz siz de. Evet. Altın sandık. İyi. Hemen altın sandığımızı da açalım, açılsın bir. Kapak fotoğrafı güzel ya. Sevdim yani. Ödülümüzü alalım ilk önce. İfade. Altını da aldık. Bombacı, minyonlar, silahşör. Hadi. Ya destansı verme bana. üç taş verdi yine iyi de. Şu altın sandık da güzel. Bak şunu da alırız. Bunu da alırız. Şimdi ilk önce şunu bir açalım sekiz saate. Şunlardan yükselteceğim ne var? Yeni ha. Bu gelmiş. Şunlar var ya. Ben nasıl alamıyorum ki? Kapat. Ha onlar şey. Yine güzel, sevdim. Tekrar bir maç yapalım. Hadi. Bu sefer gerçek maç yapacağım. Videomuz on dakika sürecek. Yani e, on dakika sürdüğünde benim sesim gelmezse bitiyor yani.
Alırsınız, alırsınız siz onu, alırsınız, alırsınız, alırsınız. Bombayı da fırlat. Bombayı da fırlat. Yes, bir, bir tanesini aldık. Şimdi bence şunu biz bir şöyle yapalım. Hayır. Hayır, okları at. Hayır, hayır, hayır. Canı gitmemesi gerekiyor. Hayır, hayır ya. Şunu atacağız. Şunu atacağız. At onu. At. Güzel, güzel, güzel. Al onu, al onu. Tamam. Siz bunu alacağınızda biz göreceğiz. Hı. Onlara birkaç hasar verelim şunlarla. Güzel. Birkaç hasar, birkaç hasar. Ha. Hadi, hadi. Valkür alır onları, alır onları. Biz şunu alacağım. Bu en azından. Bu nasıl almış ya? Kaçıncı seviye ki? beş. Helal. Zaten ölmezsin sen. Ya oraya ne koyulur yani ya? Ya onu oraya neden? Alev topu. Onları aldı ya. Alev topunu şuraya atarsak. Alırım. Hayır. Hayır. Hadi git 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 git. Hayır, sen çok az vurursun. Sen çok az vurursun. Sen hadi şöyle. Evet evet, güzel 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 güzel. Güzel. Bug'a girdi. Bug'a girdi. Hayır hayır, bug'a girdi. Bug'a girdi. Bug'a girdi. Bug'a girdi. Bug'a girdi. Vur ona. Onu öldür. Öldür şunu da. Vur onu da. Yani şöyle. Şöyle, hayır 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 hayır. Hayır hayır, Valkür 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 Valkür. Hayır. Hayır ya, yenilmedik yenilmedik yenilmedik. Yenilmedik yenilmedik yenilmedik. Ay yendik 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 yendik. Yendik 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 yendik. Ah yendik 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 yendik.
Hadi yendik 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 yendik. Yendik. Hadi yendik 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 yendik. Biz yendik yendik yendik. Yendik. Ne diyorsunuz ya? Yendik yendik biz. Biz yendik. Hayır. Hayır, çok çok ağır çok ağır. Ayıp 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 ayıp. Ayıp ayıp, seni şöyle bir atak. Atak seni de şuradan. Heh. Hadi hadi şunu alırız. Alırız onu alırız onu. Alırız. Aa, Valkyrie atacaktım, yanlış attım. Hadi. Sen şöyle. Oklar var. Bizim de oklarımız var. Hayırdır yani, oklar var bizim de. Bizim alev topumuz da var. Alev top. Alev topumuz da var. Bizim alev topumuz da var. Güzel. Güzel. Güzel yeniyoruz. Güzel yeneceğiz. Yeneceğiz de yeneceğiz de. Yeneceğiz de. Yeneceğiz de. Yeneceğiz de. Yeneceğiz de. Yeneceğiz de. Biz yeneceğiz. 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 Yendik. Ah. Yüreğime iniyordu. Sen bir artistini. Şuradan da bir artistini. Artı otuz. Ay. Zor aldım ama. Bayağı zordu. Oh, aldık. Aldık aldık aldık. Ay. Evet. Kartlardan ne olmuş? Ne de olmuş? Bakalım. Onları yükseltmeyeceğim. Ben şunu arıyorum ya. Bunlar hiç gelmiyor bana. Bunlar ne? Şu Pekka'yı da seviyorum ya. Dördüncü arenaya geleceğim ben. Geleceğim. Siz bekleyin. Ben geleceğim. Ben şunu da açtıydım. dokuz yüz elliye geldiydim. Şu o bine geleceğim ya. Bine geleceğim. Şunu alacağım, bunu alacağım, bunu. Hepsini alacağım ya. Gelse de. Ama parti modu yapacağım ya. Hızlı maç yapayım ya. Ya da hızlı maç yapayım ya bir de. Arkadaşlar yani ee, bir de bir günde iki video çekiyorum. Bir de e, siz like at, atarsanız bir günde üç, üç tane video gelir yani. Yani like atın. Pek kanalım. Like atın, abone olun. Yani başka bir isteğim yok. Başka bir isteğim yok yani. Sadece like atmanızı istiyorum yani. Like atın yeter yani ya. Like atın sadece, like.
Bir tanesini aldık. O adam nasıl ölüyor? Pekka'yı biz şuraya atalım. Onu alalım. Hadi. Şuraya bir tane fıçı. Fıçı fıçı git fıçı fıçı. Fıçı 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 fıçı. Ya boşuna niye atıyorsun ki ya? Tek de vuruyor bize. Yok şunu atacağım dur. Gelin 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 gelin. Oklar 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 oklar. Oklar atın onu. Atın onu. Onu alın alın onu. Yes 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 yes. Vur zaten öldü. Ona değsin ona değsin ona değsin. Yes. Alırız alırız alırız. Kolay kolay. Kolay. Kolay maç. Maç kolay. Maç kolay. Maç kolay. Hadi alırız alırız alırız. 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 Alırız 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 alırız. Alırız. Alırız alırız alırız. O bizi alır ya. Gitti. Ah, çok kolaydı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı ve gelecek e, bütün videolarımı duymak için, görmek için lütfen bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.